Herkese merhabalar dostlar. Bugün yine bir Freecash göreviyle beraberiz. Freecash daha önceden katıldığı etkinliklerine katıldığımız birçok kullanıcının artık farkında olduğu bir görev sitesi biliyorsunuz. Bugünkü yapacağımız görev OctaFX görevidir. Bunu Freecash profilinize girdiğinizde ana sayfada bulunan Revu teklif duvarının içine girdiğinizde burada karşınıza çıkıyor. Arkadaşlar Freecash ile ilgili şu düzeltmeleri yapayım. Bakın ben şu an hiç göreve tıklamadım. Bu göreve tıkladığım andan itibaren adımları yapmam gerekiyor. Yani tıklayayım, çıkayım, başka bir işle uğraşayım, geleyim, yapayım, böyle bir lüksümüz maalesef yok. Ödeme almamızı minimum maksimum seviyede garantilemek istiyorsak adımları çok düzgün yapmamız gerekiyor. Şimdi ben elimden geldiğince size düzgün bir şekilde yaparak anlatacağım. Siz de lütfen dikkatli bir şekilde izleyerek yaparsanız sizin için daha iyi olur. Kesin öder demiyorum. Bu bir, biliyorsunuz bu sektör bir airdrop dediğimiz iş tamamen şans işi. Ama şöyle bir baktığım zaman arkadaşlar ismini hani burada gösteriyoruz ama iki arkadaşımız buradan ödeme almışlar. Yani demek ki ödeme alma şansımız yüksek. Bu yüzden görevi dikkatle yapalım. Şimdi göreve bir defa tıkladığımda ne diyor? Bu bir meta platformudur. Install and open. OctaFX'i yükleyin, açın, hesap açın ve jetonlarınızı kazanmak için 25 dolar yatırın. Önümüzdeki hafta içinde alacaksınız diyor. Biz burada demek ki biraz para tutacağız. Yani bu da bir açıdan bazı riskleri doğuruyor. Tabii ki hani güvenmeyen dostlarımız olabilir. Ben de bu konuda kimseye bir tavsiye veremem. Ben risk alarak yapacağım. İsterseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Mobilden yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu bir mobil uygulama. Yaparken de herhangi bir izin isterse sizden mutlaka onaylayın. Eğer demedim hiç, direkt kapatıyorum ve mobilden işlemlerimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk aşamamızı yapmak için şuradan Revu teklif firmasının içerisine giriyorum ana sayfadan. Şimdi uygulamayı indireceğiz. Buradan işlemlerimize başlayacağız. Bakın başlatıyorum. Eğer dedikten sonra tamamen burayla ilgileneceğim arkadaşlar. Eğer size bu işlemleri yaparken onay isterse kesinlikle onay vermeniz gerekiyor. Yani izin ver tarzı seçenekler çıkarsa karşınıza kesinlikle her şeye izin verin. Çünkü sistem bu şekilde işliyor. Bu şekilde ödeme almanız daha garanti olur. Şimdi aç diyorum arkadaşlar. Ve OctaFX sayfasına geliyorum. Şunları bir etkinleştirelim. İzin ver. Ben burada mail yoluyla devam edeceğim. Ondan sonra iş videomuza devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hesabımızı açtık. Burada giriş şifremizi belirledik. İşte hesabımızı seçtik. MT5 hesabından aktifleştirdik. Şimdi ayarlar sembolüne tıkladığınızda işlem yap ve kazan diyorsunuz. Ve burada bir KYC kimlik doğrulama işlemi yapmanız gerekiyor yatırım yapmadan önce. Burada bankadan TL yatıracağız. İşte bu işlemleri net bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. Eğer siz bu konuda kendinize güvenmiyorsanız lütfen siz bu videoyla hiç izlememiş gibi devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 10 dakika içerisinde kimlik doğrulamamızı onaylattık. Şimdi para yatırma işlemi yapmamız gerekiyor. Buradan Turkish Local Banks seçeneğini seçeceğiz. Minimum 400 lira yatırılıyor. Biz burada dolar yatıracağız. Dolar bazında hesaplayalım hemen. Şimdi 25 dolar diyor. 26 olarak bunu da 20 ile çarpalım. İşimizi garantiye alalım arkadaşlar. 520 TL'lik bir yatırma gerçekleştireceğiz yani. Tekrar hesaplayalım. 26 çarpı 20'den hesaplıyorum. Hani garanti olsun diye. 520 TL'lik bir yatırma gerçekleştireceğiz. Diyelim. Gönderici bankasını seçiyorum. Ben Akbank'tan yatıracağım için Akbank'ı seçeceğim. Siz hangisinden yapmak istiyorsanız o şekilde seçim yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan bana bazı bilgiler verdi. Bunları dolduracağım. Banka adı ve hesap ismi gibi bilgileri verdi arkadaşlar bana. Ve bunları tamamladıktan sonra işlemime devam edeceğim. Evet dostlar, şimdi para yatırma işlemimizi yaptık. Burada belgemizle birlikte gönderici IBAN adresini ve gönderim tarihine birlikte talebimizi oluşturuyoruz. Bu işlem yaklaşık 1 ile 3 saat arasında sürebileceğini söylüyor. Bakalım ne kadar sürede işlemimizi tamamlayacağız. Dostlar, paramız OctaFX hesabımıza geçti. Bu süreç yaklaşık 1 saat sürdü. 1 saatin sonunda da yaklaşık 1 saat daha sonra, yani totalde 2 saat gibi bir süre sonra benim Freecash hesabıma kazancım geldi arkadaşlar. Bakın burada Rewards Pending kısmında 61 dolar değerinde ödülüm tamamlandı. Şimdi bu parayı OctaFX'ten, yani OctaFX'e yatırdığımız şu 27 dolarımızı çekeceğiz. Freecash paramız da 5 gün içerisinde arkadaşlar tanımlanacak hesabımıza ve bunun da çekimini sağlayacağız. Bu etkinlik bu kadar kolaydı. Yalnız şöyle bir güncelleme oldu. Teklif duvardan kalktı. Daha sonra tekrar eklendi ama sadece iOS yani iPhone cihazlarda görünüyor şu an. Büyük ihtimal bu videoyu izlerken belki Android'lerde de açılabilir ya da sadece iPhone'lar katılabilirler. Bilginize sunuyorum. Bu tarz videoların da devamı için lütfen abone olmayı unutmayınız. Herkese bol kazançlar. Dostlar, son olarak da çekim işlemi için yardımcı olmak amaçlı kısa bir video ekleyelim devamına. Burada çekim için para çekmeye tıklıyorsunuz ve ben Tether 20, TRC 20 ağını seçiyorum. Kendi borsamdan USDT TRC20 alanındaki adresimi kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Çekim için mesela bakiyem 27.67 ama 67 kuruşu çekemiyoruz. Yani 0.67'yi çekemiyoruz. Küsurat yazılmıyor maalesef. Böyle bir dezavantajı var. Artık yapacak bir şey yok. Ödülü aldık nasılsa bunu da takmayacağız artık. Ve burada bir OctaFX pin girmeniz gerekiyor. Talebi oluşturuyorsunuz. Pin de arkadaşlar şöyle diyeyim. Pin de siz kayıt esnasında size mail olarak geliyor. Mailleriniz arasından bulabilirsiniz. Ben şimdi bu işlemi tamamladım. Para da büyük ihtimal bir saat içerisinde hesabıma gelecektir. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayınız.